Merhaba arkadaşlar. Arduino derslerimizin bu bölümünde C programlamanın temelini oluşturan string sınıfından bahsedeceğiz ve string sınıfında kullandığımız bazı metotları örneklendireceğiz. İlk olarak arkadaşlar, stringler bizim metinler üzerinde çalışmamıza yardımcı olur. Yani bir metin üzerinde arama yapmak, ekleme yapmak veya diğer işlemleri kullanırken de biz string sınıfındaki metotları kullanacağız. Şimdi ilk önce setup'ın üzerine çıkıyorum ve global bir değişken tanımlıyorum. S harfi büyük olacak şekilde string sınıfını tanımlıyoruz arkadaşlar. O yüzden string yazıyorum. Gördüğünüz gibi rengi değişti. Yani bir metodu veya bir sınıfı kullanırken rengi değişmesi önemli. Bu bizim doğru yazdığımız anlamına geliyor. Boşluk bırakıyoruz. Artık buraya bir değişken ismi yazabiliriz. Ne olsun? İlk örneğimiz olduğu için metin bir olsun. Eşittir diyorum ve çift tırnak içerisinde artık metnimi yazacağım. Bildiğiniz gibi karakterleri görmüştük daha önce. Char değişkenini görmüştük. Burada tek tırnak kullanıyorduk. Şimdi uzun metinler üzerinde çalışacağımız için çift tırnak kullanıyoruz. Yazalım arkadaşlar. İlk başta birinci örneğimiz bu kanalın ismi diyorum arkadaşlar. Sanal Öğretmen. Evet, bu kanalın ismi Sanal Öğretmendir isminde bir metnimiz var artık. Bu metin üzerinde örneklememizi yapacağız. İlk olarak setup içerisine geliyorum ve ilk örneklerimiz string ifadelerde birleştirme ve ekleme olacak arkadaşlar. Yani iki string'i birleştirme veya string üzerine metin ekleme veya sayı ekleme gibi işlemleri yapabiliyoruz. Nasıl yapacağız bunu? İlk önce bir seri haberleşmeyi başlatıyoruz. Serial nokta begin diyorum ve baud rate hızımı dokuz bin altı yüz olarak ayarlıyorum. Daha sonra arkadaşlar ne yapacağız? Artık bazı işlemleri yaptıracağız ve sağ tarafta gördüğümüz seri porta yazdıracağız. Şimdi ikinci bir metin tanımlamak istiyorum örneklemem için. String diyorum arkadaşlar. Metin iki olsun. Eşittir diyorum. Buraya isim soy ismimi yazıyorum. Evet, Mesut Gavga olarak yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi string ikide, metin ikide Mesut Gavga, yani bizim ismimiz yazıyor. Bir de ne yapalım? String üç diyorum. Buraya da arkadaşlar artık işte birleştirme işlemlerini, ekleme işlemlerini yapacağız. Şimdi metin üç içerisine neleri ekleyelim? İlk önce örneğin metin biri ekledik arkadaşlar. Artı diyoruz. Yani bizim ekleme operatörümüz artı. Artı diyoruz. Ne birleştirelim? Örneğin ismimizi birleştirebiliriz direkt.
Ne yapıyoruz arkadaşlar? İki tane string ifadeyi bu şekilde birleştirebiliyoruz. Hemen ekrana yazdıralım metin üçü. Serial nokta println diyorum arkadaşlar. Parantez açıyorum. Ne yazdıracağız ekrana? Metin üçü yazdıracağız. Yazdıralım bakalım. Yüklüyoruz kodumuzu. Tabi burada test aşamasında arkadaşlar Arduino kartımızın bilgisayara bağlı olması gerekiyor. Evet, bu kanalın ismi Sanal Öğretmen'dir. Daha sonra da Mesut Kavga'yı ekledi. Yani arkadaşlar burada ne yaptık biz? İki tane string ifadeyi birbirine ekleyebiliyoruz. Şimdi örneğin bu direkt olmadı arkadaşlar. Araya başka bir ifade de ekleyebiliriz. Örneğin artı diyorum şöyle. Ne yapacağız? Bu iki artı arasına bir tane daha ekleyeceğim. Onu da şöyle direkt metin olarak ekleyebiliyorum. Kurucusu olarak yazıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çift tırnak içerisine yazdım. Şimdi bir daha yüklüyorum. Bu kanalın ismi Sanal Öğretmen'dir. Kurucusu Mesut Kavga olarak yazıyor. Gördüğünüz gibi birazcık daha düzenlemiş olduk. Ve bu sayede de herhangi bir string ifade değil, direkt metnin kendisini de ekleyebildiğimizi görüyoruz. Ve arkadaşlar sayı ekleyebiliriz. Artı yine şuraya bir tane daha metin ekleyelim. Kuruluşu diyorum. Şu şekilde artı diyorum. Direkt sayı ekleyebiliriz arkadaşlar. Örneğin iki bin on sekiz yılında kuruldu Sanal Öğretmen. Biz de onu buraya ifade edelim. Gördüğünüz gibi iki bin on sekiz olarak da buraya direkt integer bir sayıyı eklemiş oluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde farklı birleştirmeler yapabiliyoruz. Tabi bunun dışında arkadaşlar yine farklı işlemler de yapabiliriz. Örneğin şöyle ekrana yazdığımı biraz aşağıya alıyorum. Buraya ne yapalım arkadaşlar? Şimdi birleştirme operatörümüz direkt artı olarak kullandık. Veya artı eşittir olarak da kullanabiliriz arkadaşlar. Veya concat diye bir metodumuz var. Onu da kullanabiliriz. Şimdi bu iki tane örneğimizi de hemen yapalım. Örneğin ilk önce ne yapıyoruz? Metin üç yazıyorum. Nokta diyorum. Concat metodumuzu kullanalım. Concat yazıyoruz arkadaşlar. Parantez açıyoruz. Artık metin üç neydi bizim? Şu an şurada eklemiş olduğumuz hepsi metin üçü oluşturuyor. Bir de bunun sonuna ne ekleyeceğiz yine? Concat dedikten sonra ne ekleyebiliriz? Bir yazı ekleyebiliriz örneğin. Örneğin bir değer olarak şöyle bir metni concat metodu ile metin üçe ekleyeceğim. Yüklüyorum yine. Ne yaptı arkadaşlar? Noktalı virgül unuttunuz diyor. Hemen bakalım. Evet, burada noktalı virgül unutmuşuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar noktalı virgül C programlamada önemli. Unutulduğunda hataya sebep olabiliyor.
Evet, ekranımıza yazdırdı. Gördüğünüz gibi artıyla şuraya kadar eklemiştik. En son concat metodu ile de sonuna bir tane daha eklemiş olduk. Yani burada artı kullanarak istediğimiz kadar ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Concat ile bir tane daha ekleyebiliyoruz sonradan. Şuraya başına bir tane boşluk bıraktığımızda daha düzgün görünecek. Bir de ne dedik? Artı eşittir var arkadaşlar. Genel programlamalarda kullandığımız yine ekleme ibarelerinden bir tanesi. Metin üç diyorum. Artı eşittir diyorum arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? Metin üç eşittir metin üç artı olarak devam ettiğimizi gösteriyor. Yani metin üçe ilk önce kendisini ekliyoruz. Daha sonra eklemek istediğimiz yeni bir değer daha ekliyoruz. Buraya ne yapalım? Yani bu şekilde yazılar ekleyebiliyoruz veya arkadaşlar biz Arduino'da ne yapıyoruz? Analog okuma yapıyoruz. Yani analog pinlerden değerler okuyoruz. Direkt onu da ekleyebiliriz buraya. Analog diyorum. Read diyorum, oku diyorum. Hangi pin okuyacağız? A sıfır pinini okuyoruz arkadaşlar. Ne yaptık şu an biz? Metin üçü ilk önce artı artı diyerek farklı değerler ekledik. Daha sonra concat metodumuzu kullanarak bir tane daha değer ekledik. Ve en sonunda da artı eşittir operatörünü kullanarak analog değer okumasını ekleyeceğiz arkadaşlar. En sonunda metin üçü yazdırıyoruz. Yükleyelim yine. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi analog değerimizi buraya yazdırıyor. Evet, ilk örneklerimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Ekleme operatörleri, birleştirme operatörleri bu şekilde. Şimdi diğer bir metoda geçiş yapabiliriz. İlk önce şöyle şu aradaki komutları siliyorum. Ekrana yazdırma dursun, metnimizde dursun. Şimdi arkadaşlar index of ve last index of metotlarını inceleyeceğiz. Index of metodu nedir? Ne işimize yarar? Burada görmüş olduğunuz metni soldan saymaya başlayarak metin içerisinde bir karakterin kaçıncı sırada olduğunu bulur. Hemen örneklendirelim bunu. Şöyle arkadaşlar, serial begin'in altından başlıyoruz yine. Burada arkadaşlar ne dedik? İndis numarası bulacağız biz. Yani soldan saymaya başlayacağız. İstediğimiz bir karakterin yerini bulacağız. Konumunu bulacağız. O da indis numarası arkadaşlar. Biz de bunu sayısal ifade olduğunu biliyoruz. Ve o yüzden integer tipinde bir değişken tanımlıyorum. Integer eşittir yer diyorum. Yer değişkenimiz içerisine metin bir, yani yukarıdaki metinimiz içerisinden ne yapacağız? İstediğimiz bir karakterin yerini bulacağız. Index O harfi büyük olacak şekilde index of yazıyorum. Parantez açıyorum. Şimdi arkadaşlar tek bir parametre alacak index of metodumuz. Bu parametremiz ne olsun? Karakter bulacağız dediğimiz için tek tırnak içerisinde istediğiniz herhangi bir karakterden bulabilirsiniz. Örneğin buradaki A harfini bulalım. Küçük A harfini yazıyorum. Burada arkadaşlar metotlar içerisinde büyük harf, küçük harf önemli. Yani büyük harfle bir şey bulmak istiyorsanız büyük harfle, küçük harfle bir şey bulmak istiyorsanız küçük harfle yazmanız gerekiyor. Harf duyarlılığı var.
Evet, noktalı virgül koyuyoruz en sonunda. Ne yaptık şu anda? Index of metodu ile metin bir içerisinde küçük a'yı bulmaya çalışıyoruz. Hemen buraya metin biri yazalım. Yani yeri yazacağız. Artık yer değişkenimizi ekrana yazdırabiliriz. Çıkışı temizliyorum ve ekrana yüklüyorum. Ne yaptık? dört diyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Baştan sayıyoruz şimdi. Soldan saymaya başlıyoruz. İlk karakterimiz sıfırıncı indiste. Yani bir dizi yapısı olarak düşünebiliriz bunu. Sıfırdan başlıyor. sıfır, bir, boşlukta sayıyoruz. iki, üç, en son dört arkadaşlar. Yani A'nın yerini doğru bulmuş. Yani dört olarak buldu. Tabii biz şu an metin içerisinde A'yı arattırıyoruz ama birçok A var. Gördüğünüz gibi ikinci A, üçüncü ve dördüncü A olmak üzere dört tane A var bizim metnimiz içerisinde. Bunu nasıl karar veriyor? Dediğimiz gibi index of soldan saymaya başlıyor ve ilk bulduğu yerde kalıyor arkadaşlar. İkinciyi bulmak istiyorsak veya diğerlerini bulmak istiyorsak ileride işleyeceğimiz koşulları veya döngüleri kullanabiliriz. Biz de ne yapalım şu an burada? İkinciyi de kendimiz direkt bulalım. Nasıl yapacağız? Yeri bulduk. Hemen aşağı iniyorum. Int diyorum. Yer iki. İkinci A içinde yeni bir değişken tanımlıyorum. Metin bir diyorum. Index of parantez açıyorum. Şimdi arkadaşlar ne dedik? Birincisinde bir tane parametre aldı. A harfini buldu. Şimdi yine A karakterini arayacağız. Virgül diyorum. İkinci bir parametre eklememiz gerekiyor. Burada arkadaşlar A'yı ne yaptı? Sıfırıncı indisten başlayarak aradı. Şimdi ikinci A'yı bulması için arkadaşlar ilk önce bunu bir atlaması gerekiyor. O yüzden yer indisinin bir sonraki indisinden, yani şuradaki N harfinin indisinden başlaması gerekiyor arkadaşlar. Biz de o yüzden virgül diyoruz. Yer artı bir diyoruz arkadaşlar. Yani yer indisinin birinci A'nın indisinin bir sonrakinden başlayarak tekrardan arayacak. Noktalı virgülümüzü kapatıyoruz ve artık yeri yazdırdık. Bir de ne yapalım ekranımıza? Yer ikiyi yazdıralım. Yüklüyoruz kodlarımızı. dört ve altı olarak buldu arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Bir de last index of metodumuz var. Bu da bizim metnimizi sağ taraftan başlayarak sol tarafa doğru arama yapıyor. Yine aynı karakter aramasını yapacak. Şimdi hemen onu yazalım. Index of'larımızı last index of olarak değiştirelim. Tabi burada arkadaşlar index of yazısındaki i'yi büyük i olarak ayarlıyoruz.
Last küçük büyük I olarak ayarlıyoruz. Gördüğünüz renklerimiz değişti. Demek ki doğru yazdık. Şimdi arkadaşlar şöyle bir farkımız var. Biz ilk karakterimizi A'yı bulacağız. Sağdan saymaya başladık. Ne yaptık? Sanalın ikinci A'sını bulduk. Daha sonra ne yapacağız? Sanalın birinci A'sını bulacağız. Ama buradakinden farkı, yani index of'tan farkı nedir? Burada soldan sağa gittiğimiz için sıfır, bir, iki, üç diye indis numaraları artıyor. Ama sağdan sola gelirken indis numaraları azalıyor. Yani biz birinciyi bulduğumuzda ikinci indis daha küçük olması gerekiyor. O yüzden buradaki artıyı eksi olarak değiştiriyorum. Yani A'yı bulacak. Daha sonra bir önceki indis numarasından başlayıp devam edecek. O yüzden eksi bir olarak ayarlıyorum. Hemen yüklüyorum bunu da. Ne yaptı? yirmi bir dedi. Daha sonra on dokuz dedi arkadaşlar. yirmi bir, on dokuz olarak da indisleri buldu. Yani index of, last index of bu şekilde kullanılabiliyor. Şimdi gelelim arkadaşlar diğer bir metoda. Yine çıkışı temizle diyorum. Temiz bir sayfa açalım. Şurada aradaki bilgileri siliyorum. Şimdi arkadaşlar bu metodumuzda length ve trim metodu olacak. İki tane metodumuz var yine. Length metodumuz bir metnin karakter uzunluğunu bulmak için kullanıyoruz. Yani buradaki metin bir string ifademizin karakter uzunluğunu bulmak için biz length metodunu kullanıyoruz. Trim metodu ise arkadaşlar örneğin şöyle üç tane başına üç tane de sonuna boşluk bırakıyorum. İşte trim metodu buradaki gereksiz boşlukları temizleyerek metnimizin kendisini ortaya çıkartıyor. Biz ne yapacağız arkadaşlar? İlk önce şu şekilde boşluklu haldeyken length metodunu kullanacağız. Bir sayısını alacağız. Daha sonra trim metoduyla sadeleştireceğiz. Yani boşlukları atacağız ve o zamanki sayısını bulacağız. Hemen örneklememize geçelim arkadaşlar. Şimdi ilk olarak ekranımıza yazdıralım. Serial nokta println diyorum. Ne yapalım? İlk önce metin birimizi ekrana yazdıralım. Şunu da silelim. Tekrardan kendimiz yazdık. Metin biri ekrana yazdırdık. Yani şu boşluklu haliyle ekrana yazılacak. Hemen arkadaşlar yine ekrana yazdırıyoruz. Metin birin bu sefer nokta diyorum. Length diyorum arkadaşlar. Parantez aç kapa yapmayı unutmayın. Metin birin uzunluğunu ekrana yazdırıyorum. Şimdi ne yapacak? Hemen yazdıralım ekrana bunu. Ne diyor arkadaşlar? Serial diyor. Şöyle serial yazmamışız.
Ne yaptı? Şu boşluklu haliyle ekranımıza yazdırdı. Gördüğünüz gibi sağında solunda gereksiz boşluklar var ve kırk dört karakter olarak buldu. Şimdi ne yapıyoruz? O boşlukları bir atalım. Metin bir nokta trim diyorum arkadaşlar. Parantez aç kapıyorum. Artık gereksiz boşluklar gitti. Şimdi tekrardan hem metnimizi hem de uzunluğunu ekrana yazdırabiliriz. Ne yaptık? Gereksiz boşluklar olan hali kırk dört karakter. Bu kanalın ismi de devam ediyor yazımız ama bu sefer ne var arkadaşlar? Köşelerinde boşluklar yok. otuz sekiz karakter. Yani dört buradan, iki de buradan, altı tane, yani başına üç, üç koymuştuk. altı tane gereksiz boşluğu silmiş. Trim metodu arkadaşlar gördüğünüz gibi sağında ve solunda olan gereksiz boşlukları temizliyor. Bu şekilde arkadaşlar length ve trim metodunu da örneklendirmiş olduk. Gelelim bir diğer metoda. Bu da arkadaşlar to lowercase ve to uppercase. Bunlar arkadaşlar Word, Excel gibi programlardan da bildiğiniz buradaki metnin bütün karakterlerini büyük harf veya bütün karakterlerini küçük harf olarak değiştirmemize yardımcı oluyor. Şimdi to lowercase dediğimizde adından da anlaşılacağı gibi bütün harfler küçük olacak. To uppercase dediğimizde bütün harfler büyük olacak. İlk önce şu gereksiz boşlukları silebiliriz artık. Daha sonra komutlarımızı da siliyorum. Şimdi arkadaşlar nasıl diyeceğiz? Metin bir, yani metnimizin bütün karakterlerini büyük harf yapacağız. To, U harfi büyük oluyor. To upper, C harfi büyük oluyor arkadaşlar. To upper case. Parantez aç kapa, noktalı virgül unutma. Bu şekilde uppercase yaptıktan sonra metnimizi ekrana yazdırıyoruz. Şimdi aynısını kopyalıyorum. Yapıştırıyorum arkadaşlar. Ne yapacağız? To uppercase değil, to lowercase yapacağız. Yine L harfi büyük olacak. Onu da yine metnimizi ekrana yazdırıyoruz. Hemen ilk önce çıkışı temizle diyorum ve kodları çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar uppercase metoduyla bütün harfler büyük oldu. Lowercase metoduyla bütün harfler küçük oldu arkadaşlar. Bu şekilde de ne yapmış olduk? Hepsini büyük harf veya küçük harfe dönüştürmüş olduk. To uppercase, lowercase de bu şekilde. Şimdi gelelim sıradaki metodumuz arkadaşlar. Sıradaki metodumuz replace metodu olacak. İlk önce yine şurayı temizliyorum ve çıkışı temizle diyorum. Şimdi kodumuzu örneklendireceğiz. Tabii replace metodu ne işe yarıyor? Metin içerisindeki herhangi bir karakteri başka bir karakterle değiştirmemize yardımcı oluyor. Hemen kodumuzu yazıyoruz. Metin bir nokta diyorum.
Replace diyorum arkadaşlar. Hepsi küçük harf olacak. Replace diyorum. Parantezimi açıyorum. Ne dedik? İçindeki, yani metin içindeki karakterleri değiştirmemize yardımcı oluyor. Şöyle çift tırnak içerisinde artık istediğim herhangi bir karakteri veya metni değiştirebilirim. Yani buradan sadece K harfini değiştirebildiğim gibi ismi olan kelimeyi de değiştirebilirim. Geliyorum buraya. İsmi diyorum arkadaşlar. İsmi yerine ne yazabiliriz? Adı yazabiliriz. Yine şöyle çift tırnak yapalım. Adı olarak değiştirelim. Ne yaptık? Metin bir ekranımıza yazdırıyoruz yine. Çalıştıralım. Bu kanalın adı Sanal Öğretmendir olarak değiştirdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi replace kullanarak ismi yazan yeri adı olarak değiştirdik. Veya ne yapabiliriz? Tek bir karakteri de değiştirebiliriz. Yine burada büyük küçük harf önemli arkadaşlar. O yüzden küçük a'yı bulurken küçük a'yı kullanıyoruz. Ne yapsın? A'yı E olarak değiştirsin. Ne yaptı? Bu kanalın ismi Senel Öğretmendir olarak değiştirdi arkadaşlar. Yani biz A'yı dediğimizde buradaki metin içindeki bütün A'ları E olarak değiştirdi. Yani içinden sadece birini değiştirmek istiyorsanız replace metodu işinize yaramıyor. Çünkü bulduğu, yani metin içindeki bulduğu bütün harfleri değiştiriyor. O yüzden farklı bir metoda ihtiyacımız oluşuyor arkadaşlar. Tek bir tanesini değiştirmek istersek. Evet, replace de bu şekildeydi. Şimdi gelelim diğer bir metodumuza. CharAt ve setCharAt metotları arkadaşlar. Burada charAt metodumuz indis numarasındaki karaktere bakıyor. Hemen örneklendirelim. Şöyle yine arayı siliyorum. Yine aynı metni kullanacağız. Bu metin üzerinde yeni işlemimizi de yapabiliriz arkadaşlar. Burada ne dedik? Karaktere bakıyor. Yani örneğin beşinci indiste hangi karakter var? onuncu indiste hangi karakter var? Bunları biz öğrenebiliyoruz arkadaşlar. Bunun için de karakteri bir değişkene aktarmam gerekiyor. Karakter için kullandığımız değişkenimiz char değişkeni. O yüzden char tipinde bir tane değişken tanımlıyorum ve ismini de karakter yapıyorum. Eşittir diyorum arkadaşlar. Ne yapacağız? Metin bir içerisinden nokta charAt diyorum. A harfi büyük olacak şekilde yazıyoruz. Parantez açıyorum. Şimdi arkadaşlar burada ne yapabiliriz? Örneğin kendimiz sayalım. sıfır, bir, iki, üç. Üçüncü harfi büyük K'ymiş. Bakalım görebilecek miyiz? Parantezi kapatıyorum. Noktalı virgülü koyuyorum arkadaşlar. Çalıştıralım bakalım. Tabi burada karakteri yazdırmamız gerekiyor. Metin değil. Tekrardan yüklüyorum kodumu.
Ne yaptı? Ekranımıza büyük K harfini yazdırdı. Yani üçüncü indistekini yazdırdı arkadaşlar. Tabii şöyle bir şey de olabilir. Örneğin biz K'yi bulmak istiyoruz ama K'nin yerini bilmiyoruz. Bir öncekinde ne var? Boşluk olduğunu biliyoruz. Ne yapabiliriz? Index of metodunu kullanarak boşluğu bulup boşluktan bir sonraki karakter diye de bulabiliriz arkadaşlar. Hemen ondan da bahsedelim istiyorsanız. Şöyle ilk önce yine metin bir diyorum nokta index of diyorum arkadaşlar. Parantez açıyorum. Nasıl buluyorduk? Tek tırnak içerisinde boşluğu yazıyorum şu şekilde. Tek tırnakta boşluk. Şimdi şuradaki parantezlere dikkat edelim arkadaşlar. Şuradan kapatmam gerekiyor. Index of artı bir diyorum. Yani metin index of dediğimde boşluğumu bulacak. Bir sonraki değişkenini bize gösterecek. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi yine K harfini bulduk. Yani boşluğu bulduk. Bir sonraki değişkeni de buradan bulmuş olduk. Evet, charAt bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Bir de ne var dedik? Set charAt metodu. Bu da indis numarasındaki karakteri değiştirmemize yarıyor. Hani bir önce replace'te demiştik ya, A'yı değiştirecektik. Hepsini değiştiriyor. Ama biz tek bir tane A'yı değiştireceksek bunun için farklı bir metot kullanacak demiştik. O da arkadaşlar set charAt metodu. Yani burada indis numarası diyelim ki kaç? üçtü burası. Dördüncü indisi A değil E yap diyebiliriz. Hemen örneklendirelim bunu. Şunu silebiliriz artık charAt komutunu. Şimdi arkadaşlar yine metin bir diyorum. Yine metin bir üzerinde çalışacağız. Nokta set charAt diyorum arkadaşlar. C ve A harfi büyük olacak. Parantez açıyorum. Metin bir nokta index of diyorum arkadaşlar. Yine ilk önce bulalım kaç indis, indiste olduğunu. O indisi değiştirelim. Index of diyorum. Neyi arayacağız arkadaşlar? Ne dedik? A harfini arayacağız. Şöyle index of dedik. Bulduk. Daha sonra virgül diyorum. Artık orayı neyle değiştirmek istiyorsanız yine şöyle tek tırnak içerisinde E harfi yapmıştık. Yine E harfi yapabiliriz. Noktalı virgül. Ne yapacağız artık? Metin biri ekrana yazdıracağız. Çalıştıralım. Bu Kenel'in ismi sanal öğretmendir olarak yazıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece bir tane harfi değiştirdi. Bir önce bütün A'ları değiştirmişti. Artık ne yapıyoruz? Index of'la ilk önce bulup daha sonra değiştirebiliriz. Veya biliyorsanız arkadaşlar direkt örneğin bu sefer altı yazalım.
dört burası, altı ikinci A olacak. Hemen bakalım nasıl değiştiriyor. Gördüğünüz gibi ikinci A harfini E olarak değiştirdi. Direkt kendiniz de indis numarasını yazabilirsiniz biliyorsanız. Evet, charAt ve set charAt da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi gelelim bir tane daha metodumuza. Substring metodu. Yine arkadaşlar bu da indisten sonraki veya indisler arasındaki metine bakıyor. Hemen şöyle siliyorum arkadaşlar set charAt'la ilgili komutumu. Burada arkadaşlar ne yapabiliriz? Artık bir tane daha metini değiştirebiliriz. Şöyle yapıyorum. Kanal diyorum arkadaşlar. Yine sanal öğretmeni yazalım buraya. Evet, kanal eşittir sanal öğretmen olarak metin birimizi düzenledik arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Direkt örneğin bir indis numarası verip indis numarasından sonraki karakterleri bulabiliriz. Veya iki indis arasındaki karakteri bulabiliriz. Hemen örneklendirelim bunu, araya yazıyoruz yine. Şöyle hatta direkt ayrı yazmaya gerek yok. Metin bir diyorum arkadaşlar. Nokta diyorum. Yani ekrana yazdırmadan önce parantez içerisinde istediğimiz işlemi de yaptırabiliyoruz. Substring diyorum. Hepsi küçük harf olacak. Parantez açıyorum arkadaşlar. İlk önce sekiz yazıyorum örneğin buraya. Ve çalıştırıyorum. Ne yaptı arkadaşlar? Noktalı virgül unuttum diyor. Hemen bakalım. Pardon, noktalı virgülden önceki parantezi unutmuşuz. Hemen onu da yazalım. Gördüğünüz gibi sanal öğretmen yazısını gösterdi. Nasıl oluyor arkadaşlar bu? En baştan sayıyor. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekizinci indis numarasından başlayarak sonuna kadar sayıyor arkadaşlar. Örneğin biz buraya şöyle yazsak ne yapıyor? O bütün eklediğimiz N harfini de alıyor. Yani istediğimiz indisten sonrasını bu şekilde bulabiliyoruz arkadaşlar. Örneğin bir web sitesi olduğunu düşünün bunun. Ne yapabiliyor? Bir metin yolluyoruz. Gelen metni bu şekilde kontrol edebiliriz. Yani değer eşittir. Diyelim ki üç yüz altı. Ne yapar? Analog bir değer okuduğumuzu sayalım. üç yüz altı değerini bu şekilde alabilir. Çünkü değer eşittir. Kaç indisten oluştuğunu bilebiliyoruz. Yani değer beş harf eşittir ise altı harf. Yani yedinci indisten başlayarak gelen değeri bu şekilde alabiliriz arkadaşlar ve kullanabiliriz. Veya ne yapalım? Şuradan fazlalıkları silelim. sekiz virgül diyorum arkadaşlar. yirmi iki diyorum. Yani şuraya kadar alıyoruz. Hatta yirmi iki demeyelim bunu. on beş diyelim. Bakalım nereye kadar alacak.
Gördüğünüz gibi sanal olarak aldı arkadaşlar. Burada bazen Türkçe karakterler sıkıntı yapabiliyor arkadaşlar. O yüzden ne yapacağız? Burayı Türkçe karakter olarak yazmayacağız. Ö yerine O, yumuşak G yerine G yazıyoruz. Şimdi bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar O harfinde buldu. on beşe kadar yaptığımızda O'yu oluyormuş. yirmi iki yapalım. Sanal öğretmen olarak bütün hepsini aldı. Artık biz ne kadar sonuna bir şeyler eklersek ekleyelim. Ne yapacak? Bir aralık belirttiğimiz için aralığın sonrası ve öncesini almayacak. Sadece o aralığı alacak. Evet. Ne kadar ne eklerse ekleyelim. Artık buradaki gibi olmuyor. Sadece sanal öğretmeni alıyor arkadaşlar. Evet, metotlarımız bu kadar arkadaşlar. Tabi daha farklı metotlar vardır. Biz video içerisinde bunları örneklendirmiş olduk. Gelecek derslerde görüşmek üzere. İyi çalışmalar.